Merhaba arkadaşlar, ben MbRüzgar. Uzun videolar atamıyorum arkadaşlar. O yüzden bu videomuzda kısa ve kesintili yüksek full rush yaptığımız. Ekip arkadaşım olmadığından dolayı uzun videolar çıkartamıyorum. O yüzden ekip arkadaşı bulur bulmaz hemen size uzun videolar atacağım.
Bitireceğim.
Full rush ve 200.000 IQ'luk akıl oyunlarıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Ha, aldım.
İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki kişi bir yerde, ikisi de yerde yatıyordu. Onları indirdim. Burada yerde yatma sebebim sonradan ses duydum. Onu kaya arkasına sandıydım.
Bomba var.
Bu ikinci versiyonu arkadaşlar. İkinci livik midstein atladığımızda.
Helal. Gelecek, biri daha gelecek oraya.
Bu arada böyle kısa ve full rush'lı videolar ve akıl oyunları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu YouTube camiasına yeni başlamadım arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Daha önce de uğraşıyordum ama pek fazla vaktim yoktu. Bundan sonra sizlere daha fazla videolar çıkartmak için buradayım arkadaşlar.
Yelek yok. Mal gibi kalmak istemiyorum.
TikTok'ta 14.000 olduk arkadaşlar, haberiniz olsun. YouTube camiasında da yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemeyi düşünüyorum kendi çapımda. Kimsenin herhangi bir desteği olmadı. Sadece sizlerin bana verdiği destekler hariç. Herhangi bir kimseden destek almıyorum. Videoları kendim editliyorum. Videoları kendim yapıyorum. Canlı yayınlarımı şu an TikTok'ta açıyorum. Herhangi bir yerde açmıyorum. Haberiniz olsun. Gelip izlemek istiyorsanız ya da oda maçlarına katılmak istiyorsanız TikTok'ta canlı yayınım mevcuttur arkadaşlar. Bu platformda da kendimi bayağı geliştireceğimi ve videoları daha güzel nasıl çıkartabilirim, ne yapmamı istersiniz, bunları yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerden ricam bu videoya 500 like geldiği takdirde böyle kısa ve akıl oyunlarıyla birlikte ya da böyle full rush'lı nasıl bir video istediğinizi belirtebilirseniz yorumlara daha iyi olur arkadaşlar.
Onun bilardosu da iyi böceği çünkü.
Ben de ona göre video çıkartmaya çalışırım tek başıma, ekibim olmadan.
Yeni bir klan kurdum arkadaşlar. Klanıma gelmek isteyenleri beklerim. Her zaman açıktır.
Arkada var.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Size en güzel videoları, en güzel içerikleri çıkartmaya çalışacağım. İlerleyen zamanlarda ödüllü çekilişlerim olacaktır. Şu an zaten TikTok profilimde çekilişim mevcuttur.
Öldürme.
iPad 5. Bu gece iPad 5 çekilişi sonlanacaktır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Royal Pass çekilişi bundan sonra hep YouTube kanalında yapmaya devam edeceğim. Ondan dolayı beni kaçırmayın arkadaşlar. Ne zaman neler yapabileceğimi ya da hangi çekilişler sunabileceğimi kaçırmayın arkadaşlar. Sizden bunu istiyorum. Daha önce ben hep TikTok'ta yapıyordum. Sezonun başında 6 kişiye Royal Pass verdim. Tabii bu kendi emeğimle, kendi kazancımla. Yani ben herhangi bir yerden bir kazanç elde etmiyorum şu an.
Şunu ben aldım.
Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara da nasıl bir video istediğinizi yazarsanız ben de ona göre video çıkartırım. Şu an benim çıkarttığım videolar hep full rush yaparak, droplara, ondan sonra fişeklere, hep full rush üzerine arkadaşlar. Yani elimden geldiğince en fazlasını, en iyisini çıkartmaya çalışıyorum. Editleri de kendi çapımda yaptığımdan dolayı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu arada bana demişler ki sen böyle devam edersen bırak taş ligine çıkmayı, as ligine bile çıkamazsın demişler.
Aldı.
Burada da size gösterdiğim gibi as kademesinde çatışmalarım arkadaşlar.
Benim burada. Ben kaçırdım sandım. Yok oğlum ya. Sadece ben kaçtım abi. Bak.
Yani hep çatışma olan yerlere atladığımızdan dolayı öyle videolar çıkartıyorum. Power Plant, Midstein. Livik haritasını çok seviyorum arkadaşlar. Vikendi oynadık. Vikendi de güzel geçti. Erangel Vikendi. Bütün haritaları oynuyorum arkadaşlar. Miramar haricinde. Miramar'ı pek hoşnut sevmiyorum. Çünkü Miramar çok uzun sürüyor. Ondan dolayısıyla Miramar'ı pek sevmiyorum. Bir de orada adam bulmakta zorluk çekiyoruz. Adam aramaya çıkıyoruz. Bir bakıyoruz ki haritada 10 kişi kalmış, 20 kişi kalmış. Yani kill çıkmıyor. Video çıkmıyor.
Tabii ki bu videoları çıkartmak için bayağı bir sarf ettim ama gene böyle uzun versiyon videolar çıkartmadım. Çıkartamadım daha doğrusu. Çünkü sürekli aksiyon sürekli olmuyor arkadaşlar. Arabayla geziyoruz, adam bulamıyoruz. Vikendi villaya atlıyoruz, adam yok. Yani hep çatışma alanların yerine gidiyoruz, adam yok. Droplara gidiyoruz, droplarda 2-3 adam oluyor. Ondan sonra tekrar adam aramaya kalkıyoruz. Bir bakıyoruz ki haritada kimse kalmamış. O yüzden kill sayısı da düşük şu an. Bilmiyorum ya da As Ligi'nde mi böyle oluyor bilmiyorum. Platin Elmas Ligi'nde nasıl olur hiç bilgim yok arkadaşlar. Tabii bunu başka bir hesapla girip denemeyi düşünüyorum. Platin Elmas Ligi'nde nasıl bir savaş alanı olur, nasıl şey olur. Ona göre içeriklere devam edeceğiz arkadaşlar. Çok fazla kill istiyorsanız arkadaşlar elimden geleni yapacağım.